Bugünkü haber bültenimizde pek çok başlığa yapılırsa sadece kötü bir niyetle ya da ümitsizlikle değil, yapılırsa ki mesajları görüyorum, mesajlarda şöyle yapılırsa, mesela dürüstçe yapılırsa diyen bir izleyicimiz var. Yapılırsa daha iyi bir geleceğe sahip olabiliriz gibi bir bakış açısı da var. Zaten bunu ümit ettik. Biz de bunu istedik. Ama şunu söylememe müsaade edin. Bence konuyu komşuyu, eşi dostu arayın. Bu akşamki haber bültenini muhakkak izleyin. Çünkü neredeyse bütün haber başlıklarımızda hayatın sırrı var. Hiç vakit kaybetmeyelim ve koronavirüsüyle mücadelemize girişelim. Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki bunu her gün tekrar ediyoruz ve biliyorum ki siz bıktınız bundan ama durum çok ciddi ve biz bu konuda çok zor durumdayız.
Çok önemli tedbirlerin alınması gerektiğini, İstanbul'un 2-3 hafta kapanması gerektiğini Sayın Bakan'a ilettim. Kendileri de bana bu konuya çalıştıklarını, bilim kurulunun ortaya koyacağı tavsiyeye göre de kararlar alacaklarını söylediler.
Bu hafta karar verilecek İstanbul için. Bu sözlerden kısa bir süre sonra da Bilim Kurulu olağanüstü toplandı. Salı günkü Bakanlar Kurulu öncesi masada tavsiyeler var. O tavsiyeler arasında da en çok kapanmanın olup olmayacağı merak ediliyor. Sağlık Bakanlığı'nın tüm Türkiye için 92 ölüm var dediği gün Ekrem İmamoğlu sadece İstanbul'da 164 ölüm olduğunu açıklamıştı. Alarmın rengi de haritanın rengi de kırmızı İstanbul'da.
Ben sayılarla ilgili beyanımı yaptım. Bazı sayıları açıklamakla yükümlü mevkiler var.
15 Kasım tablosu içinde benzer bir açıklama geldi bakanlıktan. 89 ölüm olduğu duyuruldu. Ekrem İmamoğlu Sağlık Bakanı'yla görüşmesinin detayını vermedi ama İstanbul'a kapanma gelebileceğinin sinyalini verdi.
Biz de hazırlık yapıyoruz. Vefat sayısı olsun, çevremizde vaka sayısı olsun, her birisi Nisan-Mayıs'tan çok daha yukarılarda, 2 kat, 3 kat yukarılarda.
Ölüm sayılarındaki çelişki aslında bakanlığın kendi tablolarına bile yansıyor. Örneğin bugünkü ölüm sayısına yakın bir ölümün olduğu 28 Nisan. O gün bakanlık 92 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yoğun bakımdaki hasta sayısı ise 1621'di. Son açıklanan 15 Kasım tablosunda ise 89 ölüm açıklandı ama ağır hasta sayısı 3439. Yani ağır hasta sayısı iki katından fazla ama ölüm sayıları aynı.
Yoğun bakım yatakları Dolu haberleri geliyor. Sırada bekliyorlar. 112 için sırada bekliyor insanlar. Bırakın yoğun bakım yatağını.
Yoğun bakımlar için de benzer bir tablo var. Bakanlık yoğun bakımlardaki doluluk oranını %60'larda açıklıyor. Aslında bu tamamı dolu demek.
%60 civarında Sağlık Bakanlığı'nın yoğun bakım yataklarının doluluk oranı diye tanımlaması. Türkiye'de zaten yoğun bakım yataklarının yaklaşık %40'ı özel hastanelerde ve özel hastaneler ciddi biçimde direnç gösteriyor COVID-19 vakalarını alma konusunda. Ücretli alıyorlar ve dolayısıyla insanlar bunu karşılayamayacağı için özel hastanelere başvurmuyor.
Ve ilkbahardan daha kötü durumda olduğunun bir başka kanıtı. Her hastanenin önünde uzayıp giden test kuyrukları.
Yaklaşık 50 dakika oluyor bekleyeli. Sıradayız hala, birazdan gireceğiz ama burası kalabalık.
5 gündür öksürüğüm var. Devam ediyor. Bekliyorum.